Bugün Pınar diye bir kardeşimizi öldürdüler değil mi? Yani böyle bir zalimlik olmaz ya. Böyle bir hainlik olmaz ya. Yani insanda biraz vicdan kalır. Kalp köreldiği zaman kardeşlerim, insanın kalbi köreldiğinde, beynine mühür vurulduğunda, kalbine mühür vurulduğunda o insandan her şeyi bekleyin. Şimdi yapılan işin doğru olduğunu anlatmıyorum. O tarafta değilim. Sadece kardeşlerim, yani öyle bir zamana geldik ki artık insanlar insan öldürmek sanki böyle sıradanmış gibi, yani basit bir işlemmiş gibi insanların gözünde bu hale geldi. Adam her olayda vur karısını öldür, kocasını kessin, karısını öldürsün, ne bileyim. Yani bugünkü, özellikle bugünkü yaşanan olay insanın tüylerini ürpertiyor ya. Öldürmekle yetmiyor, işkence etmekle yetmiyor, ölüsünü varilin içine atıp üzerine beton döküyor. Kıymetli kardeşlerim, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem düşmanın ölüsüne dahi yani eziyet edilmemesini bizlere emretmiş. Bakın düşmanın bile. Mesela örnek veriyorum şimdi, yani savaşlar oluyor. Mesela Çanakkale Savaşı'ndan bahsedelim. Daha eskiye gidelim. Ya da daha eski Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam dönemindeki savaşlar. Resulullah buyuruyor ki ölüye eziyet etmeyin. Kafir de olsa dahi. Şimdi bu insanların hiç mi merhameti yok ya? Bakın tekrar söylüyorum, yapılan işi onayladığımız için söylemiyorum. Adam evli birisi, eşi var, çoluk çocuğu var. Aynı zamanda birisiyle, bir kızla görüşüyor ve bu kızın da kendisinden bir şeyler istemesi neticesinde ya da farklı olaylar neticesinde kendisini yakalıyor, öldürüyor, işkence ediyor ve yetmiyormuş gibi varile atıp üzerine beton döküyor. Kıymetli Müslümanlar, İslam toplumunda Kur'an-ı Kerim'in ifadesiyle bir toplumda kısas olmazsa o toplumdaki olayları, musibetleri, problemleri çözemezsiniz. Kısas olması şarttır. Allah onun için Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ki kısasta sizin için hayat vardır Allah buyuruyor. Şimdi bugün birisinin kızını öldüren, bugün birisinin kocasını öldüren, birisinin çocuğunu öldüren adama aynı şekilde Kur'an'ın emriyle kısas uygulanıp karşı tarafa da aynı şekilde yapılsın bakalım. Bu toplumun halini siz ileriki zamanlarda görürsünüz. Çünkü Allah bir şey emrediyorsa, mesela Allah diyor ki kısasta hayat vardır sizin için. Ey akıl sahipleri, ya ulil elbab, sizin için kısasta Allah hayat yaratmıştır. Niye? Çünkü sen birisini öldürürken bu sefer diyeceksin ki ya şimdi Allah'ın emrine göre kısas var, ben onu öldürürsem o da beni öldürmesi lazım. Hakkıdır çünkü. Eğer sebep namus değilse, sebep devlet değilse, sebep din değilse, sebep toprak değilse, keyfi bir yerden birisini öldürmüş. Mesela şimdi bu hain. Adamı içeriye attılar. Tabi devletimiz gerekli şeyleri yapıyor ama bunlar bu olayların önün, önünün kesilmesi için yeterli değil.
E, tabii tekrar söylüyorum. Yani kız gidip evli birisiyle konuşması zaten haram. Evli adamın gidip başka birisiyle konuşması zaten dinimizce hükümleri belli. Ama bu kadar zalimlik olmaz ya. Genç insanların, yani kadın olsun erkek olsun fark etmez. Burada ben hani kadınlar öldürülmesin sadece bunun taraftarı değilim. Erkekler de öldürülüyor. Mesela iki hafta önceki bir haber. Bir kadın kocasının sabah yatakta on yerinden bıçaklıyor adam uykudayken. Şimdi bu zalimliktir. Çünkü kalp karardığı zaman kardeşlerim, kalbin karartıldığı, kalbin karardığı insanlardan korkun. Çünkü Allah'tan korkmayan insan hiçbir şeyden korkmaz. Şimdi bu adam en başta Allah'tan korksaydı, evli olduğu halde namusunu, iffetini koruyarak başka insanlarla konuşmazdı. İkincisi, Allah'tan korksaydı işkence etmezdi. Allah'tan korksaydı bir cana kıymazdı. Men katele nefsen bi gayri nefsin ev fesadin fil ard. Kim bir insanı öldürürse bütün insanlığı öldürmüş gibidir diyor Allah. Ve sen bunu da kendi nefsin için yapıyorsun. Kendi şehvi duyguların, cinsel isteğin ve arzun için yapıyorsun. Kıymetli Müslümanlar, bakın bırakın İstanbul Sözleşmesi'ni. Bırakın işte kadını koruyacak kanunlar, şunlar bunlar. Dinimiz her zaman kadını korumaya yönelik emirleri vardır. Peygamberimiz de bunu emretmiştir. Veda hutbesinde Peygamberimiz ne buyurdu? Ey ashabım, söylediklerimi duymaya, duyanlar duymayanlar anlatsın. Kadınlar hususunda Allah'tan korkun çünkü onlar size Allah'ın emanetidir. E şimdi yani can kolay mı bulunuyor ya? E o adamın şimdi bu kızı, Pınar kardeşimizi öldüren adamın, hani ben kızın yaşantısı, işte hali, vaziyeti, tesettür durumu, şunu bu, oralara girmiyorum. Sadece İslam'da kıymetli Müslümanlar bizim bazı konularda yani sessiz kalmamamız gerekiyor. Yani beni onların inançları, yaptığı faaliyetler, fiiller, öldüren kişinin işte Atatürk'ü sevmesi, Atatürk'e yakın olması ya da onunla ilgili paylaşımlarda bulunması, sosyal medyada onu benimseyerek yaşaması. Ama bakın burada da bir mesaj var. Mesela örnek veriyorum. Böyle bir sakallı, cübbeli, sarıklı bir adam karısını öldürseydi şu an bütün dünya ayağa kalkardı. İslam terördür, İslam şöyledir. Ama yani bu yandan bir şey olduğu zaman kimsenin sesi çıkmaz. Hani kadın dernekleri vardı, konuşmuyorlar. İşte bilmem ne savurucuları vardı, konuşmuyorlar, ses çıkmıyor. Niye? Çünkü yapan kimse kendilerine yakın birisi. Katil olan, o kızcağızı öldüren, o kardeşimizi öldüren adam onlardan yana. Niye kendilerini kötülemek istemiyorlar? Ama kardeşlerim, biz Müslümansak eğer, bizden kim oluyorsa olsun, yani sakallı olabilir, cübbeli sarıklı olabilir, hoca olabilir, alim olabilir, onun yanlışını Kur'an her zaman söylemeyi bize emrediyor. Yanlış yapıyorsa söyleyeceksin. Ama şimdi kıymetli Müslümanlar, yani böyle bir toplumda tabii maalesef bunlara üzülüyoruz, bu yaşanılan olaylara üzülüyoruz.
Dolayısıyla kardeşlerim, Allah bu kardeşimize rahmet eylesin. Rabbim ailesine sabırlara ihsan etsin. Bu olaydan ibret alıp, bu olaydan anne babalar, bu olaydan e, evli olan kimseler ibret alıp, böyle hatalara, böyle yanlışlara Allah düşmemelerini nasip eylesin. Yazık şimdi gencecik bir kardeşim, kaç yaşında bilen var mı? yirmi yedi yaşında gencecik bir kız. Belki hayalleri vardı, belki bir şey. Yani kardeşlerim bakın şurada şunu bilmemiz lazım ki Allah bir şey yasaklamışsa bize bunda hikmet vardır. Allah buyurmuş ki evli barklı adamsın sen hala ne diye gözün dışarıda yani. Bakın cezasını gördünüz mü? Bu dünyadaki cezası ama ahireti de, ahiretteki cezasını da görecek bunu. Ve kıymetli Müslümanlar, o kız kardeşimiz için o da biliyor yasak olduğunu, Allah'ın yasakladığını ama işte Allah'ın sınırlarını çiğnerken bazı şeyleri düşünemiyoruz.